Evet arkadaşlar, burası neresi bilin bakalım. Tabii ki bilemeyeceksiniz. Burası dünyanın en küçük fabrikası. Gördüğünüz gibi Rabbim onlara bir görev vermiş. Onlar da bu görevi ellerinden geldiğince yaşamlarını idame ettirebilmek için sistemlerini kurmuşlar. Herhalde dünyanın en doğal ve en küçük fabrikası bu olsa gerek. Ama işin enteresan kısmı, böyle bir sistemin içinde bile gördüğünüz gibi sağda solda hay-, hayta gezenler işlerini yapmıyor gibi görüyorum ben bunları. Biraz diğerlerinin üstünden geçiniyorlar herhalde. Sistemin içine dahil olamamışlar var. Dünyada en büyüğünden en küçüğüne maalesef biraz böyle bir sistemin içindeyiz. Rabbim bizi böyle bu trafiğin içinde, bu sistemin içinde hizmet veren, hizmetinin karşılığını alan, helalinden kazananlardan eylesin inşallah.